Kaplumbağa ve tavşan bir gün ormanda geziyorlarmış ve tavşan çok hızlı yürüyerek kaplumbağayı geride bırakıyormuş hep. Bunun üzerine kaplumbağa tavşana, "Tavşan kardeş, sen hep hızlı gidiyorsun. Fakat böyle devam edersen ben sana yetişemeyeceğim."
Sen de hızlı yürü o zaman kaplumbağa kardeş. Böyle yavaş yürüyerek beni de yavaşlatıyorsun.
Tavşanın söylediği bu söz kaplumbağanın çok zoruna gider ve kaplumbağa tavşana, "Hadi o zaman, madem o kadar hızlısın, gel de yarışalım." Kaplumbağanın bu ilginç teklifi çok komiğine giden tavşan,
Bu kaplumbağayı da anlayamıyorum. Benle yarışmaya nasıl cesaret edebiliyor?
Kaplumbağa tavşana böyle söyledikten sonra uzun uzun düşünmeye başlar ve yarışacağı yeri çok iyi bilen bir arkadaşının olduğunu hatırlar. En iyisi gideyim, yarışacağımız yeri iyice bir öğreneyim. Yarışacakları yere giden kaplumbağa, karışık yolların ve kestirme yollarının da olduğunu görür. Arkadaşı da gidebileceği en kısa mesafeleri kaplumbağaya güzel bir şekilde anlatır ve kaplumbağa can kulağıyla dinler. Ve yarış günü artık gelmiştir. Tavşan ve kaplumbağa yerlerini almıştır. Kaplumbağanın soğukkanlı oluşu tavşanın dikkatini çekmiştir.
Şuna bak, ne kadar da rahat. Halen beni yenebileceğini sanıyor.
Artık yarış başlamıştır. Tavşan çok hızlı bir çıkış yapıp kaplumbağanın önüne geçmiştir. Kaplumbağa ise soğukkanlı ve ağır adımlarla devam etmektedir. Bir süre sonra tavşan yolların gitgide karıştığını görmüş ve yarışacağı yolun çıkışını bir türlü bulamamış, yere oturup kalmıştır. Sonra birden aklına kaplumbağa gelmiştir.
Kaplumbağa nerededir acaba şu an?
Kaplumbağa ise arkadaşının gösterdiği kestirme yolları kullanarak bitiş çizgisine yaklaşmıştır. Tavşan çok uğraştıktan sonra artık çıkış yolunu bulmuştur ve bitiş çizgisine o da yaklaşmıştır. Fakat karşısında kaplumbağanın olduğunu görünce bir hayli şaşırmış ve yarışı kaybettiğine çok üzülmüştür. Fakat yolun böyle olacağını tahmin edememesi ve yol hakkında da kimseden bilgi almaması kendisine bir ders olmuştur.